Evet arkadaşlar, merhaba, bir çiftçiye hoş geldiniz. Bugün sizlere sulak buğdayla, yani suyunu vermiş olduğumuz yerle suyun gelmemiş olduğu yerleri göstereceğiz. Şöyle traktörümüzden inelim. Arkadaşlar, bu tarlaya bahar mevsiminde biraz kurak gitti. Sadece 2 defa veya 3 defa su verebildik. Şöyle tabancalar yetersiz gelmişti. Şu bölümlere bakın ne kadar fark var. Alt bölgedeki çeşit de bize ait. Şu bölgeler biraz yanmış. Bu bölgelere su yetişemediydi. Suyun yetişmiş olduğu alanla suyun gelmediği alan arasındaki farka bakın. Öyle çok güzel de bir sulama yapamadık buraya. Biraz da geçen sene burası patates tarlasıydı. Gübresi boldu. Gübre olduğu için su gelmediğinden ekinin yani küçük bir kısmı da çok büyükçe bir şekilde yanmış. Bakın. Gübre var, su yok. Ekin yanmış. Sulanan yerlerde maşallah güzelce buğday olmuş. Ne diyoruz? Suyun olduğu her yere mısır, silaj vesaire ekmektense güzel verimli buğday çeşitlerini değerlendirebilirsiniz. Onları ekebilirsiniz. Ve güzel de maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Önceliğimiz buğday, önceliğimiz hububat diyelim. Her yere mısır, her yere çeşitli diğer suyu çok tüketen tarım ürünlerinden ekmektense buğdayı, arpayı, mısırı değerlendirebilirsiniz. Onlar da ekilecek ama şu önümüzdeki yıllarda büyük bir su sıkıntısı çekeceğiz. Büyük bir kuraklık çekeceğiz. Bütün araştırmalar, bütün veriler bunları gösteriyor. Bu yüzden yani şu andan bunları artık satın almanızı, bu işlemlere geçmenizi tavsiye ederim. Önümüzdeki yıllar için güzel, suya dayanıklı, su verildiği zaman da güzel verimler elde eden buğdaylardan ekmenizi tavsiye ederim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.